O kadar sinirlendim ki akşam. Yemek falan yediler. Ben yanlarında uyuyordum.
Oğlun dün aç yattı anne ama arkadaşlarının hakkını yemedi. Bununla gurur duyabilirsin.
Onların yemek yemiş olmaları gram umurumda değil.
Karnınız tok, sırtınız pek.
Mert sinsi bir şekilde.
Bütün takım Acun Medya'yı oynuyor. Ben Evrim, Cemal Can ve Ardahan Üçlüsü'nü oynuyorum. Ya oyun almaya çıkmamışlar. Çıkmışlar böyle bir şov yapıyorlar.
Mert ne oldu dedi. Ya kanka böyle o sinsi bakışı var ya.
Bu biraz uyanığın yanılması oluyor herhalde.
Hanımlar beyler, Anlat Bakalım'a hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir gün. Sizin de bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Günün anlam ve önemi olduğu için aşkım koltuk senindir. İlk eşleri sen çağıracaksın.
Ayakkabı, ayakkabı ne yaparsın? Çalarlar.
Ha. Aha. Bu Yasin ne?
E, aşçı.
Tamam. Ee, aha zaten yokmuş.
Vallahi güzel anlatıyor.
Ha. Ben çok iyi anlattım ama.
Survivor bu akşam T V sekizde.